Yakında görünmeyen dünyanın gücünü anlayacak.
Kötülük uyumaz. O bekler.
Burada hayatlarımızdan fazlası tehlikede. Hem de çok daha fazlası.
Benimle savaşın.
Orta Dünya için.
Kaybolmuştu ama mutlaka dönecek.
Nesin sen?
Ben Tanrı değilim. En azından henüz değilim.
Sonunda tanınacaksınız. Gerçek kimliğinizle. Çünkü siz Efendi Sauron'sunuz.
Sauron döndüyse...
Güney toprakları büyük tehlike altında.
Güney toprakları yalnızca başlangıçtır. Dinle diyor. Bu gölge nihayetinde küçük ve geçici bir şey.
Gece çöküyor gibi geliyor.
Güneş batmak üzere. Görevinizi yapın. Yeniden doğuşunu göreceksiniz.
Elfler ve cüceler birlikte çalışıyor.
Tabii hep böyle başlar.
Biz birbirimize sadığız.
Bu gücümüzün bir sembolü olacak.
Kahramanlar şu an bile aramızdalar. Öne atılmayı bekliyorlar.
Hizmetinizdeyim.
Hizmetinizdeyim.
Ve bu gece bizi bir sınav daha bekliyor.
Kaçın!
Şimdi boğulmak için geçmedim o çetin okyanusu.
Burada yeni bir tür güç yaratmanın eşiğindeyiz.